Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Livetopia'ya yeni gelen arkadaşlar Cadılar Bayramı güncellemesiyle karşılarınızdayım. Tam anlamıyla bir güncelleme değil Cadılar Bayramı ama yeni bir ev getirmişler arkadaşlar. Bugün yanımızda Kübra, Nisa ve Pratik Oyun var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, sizler de ekran başına hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Bu arada lütfen videomuza like atmayı unutmayın. 2 saniyenizi ayırın ve like tuşuna basın arkadaşlar. Bu arada Squid Game'in yeni gerçek hayat videosu geldi. Onu da izlemeyi kesinlikle unutmayın. Harika bir bölüm, harika bir video. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyiz Han kanalcığım.
Süperiz.
Yine Livetopia ve yine gizem arkadaşlar.
Bomba.
En sevdiğim ya. Bu aralar Brookhaven bizi çok üzüyor.
Evet.
Hiç gizem getirmiyor ama o Livetopia.
Ya Gizem'i boş ver, hani Cadılar Bayramı geldi. Cadılar Bayramı güncellemesi bile getirmediler şu anda. Bayağı beklediğim bir şey yani.
Aa, Han kanalcığım.
Artık getirsinler.
Han kanalcığım.
Buradan Brookhaven'a da bir gönderme yapalım. Şimdi arkadaşlar.
Han kanal, Han kanal.
Efendim.
Bu cuma gelebilir. Ha, Cadılar Bayramı güncellemesi gelecek diye duydum ben.
İnşallah bekliyoruz. Cuma günü arkadaşlar gelirse eğer güncelleme, biliyorsunuz hemen canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayınları da kaçırmayın kesinlikle. Ondan dolayı bildirimleri açık tutun. Bu arada Kübra Nisa'ya ve Pratik Oyun'a da abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi içeri doğru yavaştan girmeden önce evimizi tanıtalım. Madem yeni bir ev gelmiş arkadaşlar. Şöyle ilk olarak uzak noktadan bir göstereyim. Gördüğünüz gibi evimiz bu şekilde. Bedava değil mi Kübra ev? Yani VIP falan olmamıza gerek yok.
Evet, bedava bedava.
Evet arkadaşlar, ev gördüğünüz gibi neonlarla kaplı. Benim sevdiğim tarzda modern bir yapısı var. Evimizin içine şuradan giriş yapılıyor. Buradan giriş yaptığımız takdirde arkadaşlar böyle bir süpürge bizi karşılıyor. Evin burasında bir de askılık falan koymuşlar. Genelde evlerin içinde oluyor zaten, biliyorsunuz. Buraya geldiğimizde Kübra Nisa evi temizliyor olacak arkadaşlar, açar açmaz.
<chuckles>
Burada Cadılar Bayramı olduğu için tabii turuncu bir şemsiye koymuşlar. Güzel olmuş, ortama uygun olmuş. Ve arkadaşlar iki kişilik böyle eşinizle birlikte yemek yiyebilin diye güzel bir koltuk koymuş durumdalar. Arkası yok maalesef ki bahçemizin, bu kadar yani. Balkon alanı mı diyeyim, dışarısı alanı bu kadar yani evin. Geldiğimiz zaman
Yabancılar buna şey diyor değil mi Han kanalcığım, veranda.
veranda diyor, evet. Teşekkür <laughs> ediyorum Kübra. Arkadaşlar Cadılar Bayramı güncellemesiyle ilgili en fazla önümüze gelen şey bu. Zaten gördüğünüz gibi burada 29 Ekim'de burada olun diyor arkadaşlar. Bize böyle bir davet göndermişler. Demek ki yakında bir şeyler gelecek. Zaten kale bekçisi dediğine göre arkadaşlar, yani büyük ihtimalle oyunumuza hani bir Kübra ne olur? Parti olur değil mi? Cadılar Bayramı partisi olacak ve bu kalede yapılacak.
Ya da etkinlik de olabilir arkadaşlar.
Evet.
Belki hayaletler bizi kovalar. Ay çok güzel olur ya. Bunu lütfen yapsınlar arkadaşlar. Brookhaven ya da Livetopia'da hayalet kovalamaca gibi bir oyun yapsınlar ya. Mini game olsun ama olsun Cadılar Bayramı için. Çok güzel olur çünkü.
İnşallah hepimizin beklediği şeyler Kübra. Bunlar inşallah gerçekten gelir. Evimize baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle farklı stilde bir koltuk olmuş. Normalde daha uyumlu takılıyorlardı. Bu böyle pembe olmuş. Bu böyle turkuaz bir renk içerisinde olmuş. Biraz karman çorman olmuş. Çok beğenmedim ben bu koltuk yapısını. Mobilyaların renkleri falan da hoş durmamış yani bu ev için. Şuraya geldiğimizde arkadaşlar burada bir mutfağımız var. Amerikan mutfak dediğimiz tipte evimiz, fark ettiyseniz. Yani salonla mutfak bir arada. Ben sevmiyorum böyle ama kötü değil. Büyük olmuş evin girişi falan, yani büyük. Burada 4 kişi yemek yiyebilin diye arkadaşlar böyle bir masa sandalye yapmışlar.
Yemek yiyen mi?
Yeriz Kübra'cığım, koyabilirsin.
Buyur.
O ne, yumurtalı bir şeyler sağ olasın.
Afiyet olsun. Yumurtalı ketçap yaptım size. Pratik sana. Sen istemiyor mu pratik? Tamam sana yok.
Yok, ben bir şey istemiyorum.
Saçma bir şey. Yumurtalı ketçap ne ya?
<laughs> İğrenç.
İğrenç bir şey.
Evet arkadaşlar buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Yukarı çıktığımızda gördüğünüz gibi burada böyle kitaplığımız var. Bu üst katın salonu daha tatlı olmuş. Bahsettiğim şey buydu. Baksanıza her yeri çok güzel uyumlu. Her yer aynı tonlarla donatılmış ve hoş duruyor arkadaşlar.
Aynen.
Duvar kağıtlarını beğenmedim. Çok anlamsız geldi bana. Kübra, bu duvar kağıtları ne anlatıyor sana?
Matematik, okul. Okul ya okul okul. Bıktık bıktık okuldan bıktık.
2 artı 2. Aklına gelme ampulü koymuşlar. Sonra bilgisayar.
Çok sıkıcı ya.
Evet, gerçekten garip bir şey olmuş. Arkadaşlar buraya geldiğimizde duşumuz var, banyomuz var, lavabomuz var. Hangisini seviyorsanız hepsi birbirinden güzel bir yerimiz var. Yine arkadaşlar bir güncelleme tanıtıyoruz. Bugün de pratik oyun kaka yapıyor.
<laughs>
Biraz da ben yapayım.
Kardeşim çıkıyorum ben. Biraz da sen yap abi. Dur şunu havalandırmaya açayım da öyle devam et. Heh. Evet arkadaşlar burada anne baba yatak odası yapılmış durumda. Gördüğünüz gibi burada balkonumuz var. Yine neonlarla kaplanmış durumda. Burada çiçek koymak için bir yer yapmışlar. Büyük ihtimalle oralarla ilgili bir şeyler yapacağız ama çiçek bulmamız lazım ilk olarak. Buraya gelelim. Burada da bir tane genç odası yer alıyor arkadaşlar. Bu genç odamız bayağı havalı olmuş.
Ya çok güzel.
Gerçekten bir genç odası değil. İki kişi, iki kardeş kalabilsin diye çok güzel yapmışlar. Bizim bir tane bilgisayarımız vardı küçükken. Biz abimle hep kavga ederdik yani. Ev içinde demek ki öyle oluyor. Ben bunu beğenmedim mesela. Kübra sen beğendin mi bir tane bilgisayar var?
Ben beğendim. Niye biliyor musun?
Heh.
Bu bilgisayarı kardeşime verip kendime laptop alırım.
İşte akıllı.
<laughs>
Biz bunları düşünmüyorduk. Teşekkür ediyorum Kübra'cığım.
<chuckles>
Burada boyayabiliyoruz. Bu boyayı görebiliyor mu Kübra?
Yok göremiyorum canım.
Yani sadece öyle çalışalım diye yapmışlar. Kötü değil, güzel. Yani şu evdeki en mantıklı oda burası olmuş arkadaşlar. Yani evin tamamına bakacak olursak tasarımı en güzel burası kurtarıyor şu ana kadar. Buradan da dışarı çıkıyoruz. Evimiz zaten dışarıdan gözüktüğü kadarıyla bayağı bir katmanı vardı arkadaşlar. Bir üst kata çıktık. Bir üst katta gördüğünüz gibi piyanomuz var, gitarımız var. Burada duvara belli başlı figürler almışlar, yapmışlar. Ve şurada bir tablomuz var. Burada yine yatak odası.
Han Kanal.
Efendim canım.
Ya niye asansör yok bu apartmanda?
Kanka eksikleri var evin. Gerçekten eksikleri var. Mesela arkadaşlar burada bir cam pencere bir şey koyabilirlerdi. Bunu da koymamışlar.
Hoş olmamış burası. Üst kata bir pencere koyulabilirdi. Sonuçta direkt arkası kocaman manzaralı bir yer yani. Merhaba Kübra, nereden çıktın?
Merhaba, şuradan balkondan çıktım. <laughs>
Tamam, biz de geliriz birazdan. Arkadaşlar şuraya doğru devam edecek olursak burada balkon yer alıyor. Kübra biraz önce dışarı çıktığı yer tam olarak burasıymış mı? Yok, değilmiş. Burası
Yo, odanın balkonundan çıktım, yatak odasından.
tamam, ben diğer taraftan çıktım.
<laughs>
Burası spor yapılabilmesi için bir alan koymuşlar oyunumuza. Hala Cadılar Bayramı ile ilgili bir şey görmedik diyorsunuz. Çok farkındayım arkadaşlar. Ben de görmedim.
Evet, ben de bir şey bekliyorum. Korkutucu bir şey, cadı madı bir şey.
Sadece davet getirmişler oyuna. Şaşırtıcı yani. Ben de büyük bir güncelleme bekliyordum. Hani Cadılar Bayramı falan diye de. Yok abi, gelmemiş öyle bir şey.
Han Kanal.
Ama bir gizem gelmiş. Bir saniye abi. Bir gizem gel.
Han Kanal.
Efendim canım. Heh.
Bak uçak kalkıyor.
Evet kanka. Uçak kalkıyor kanka.
<chuckles>
Beni videolarda niye trollüyorsun pratik? Bir dur. Arkadaşlar ne dediğimi unuttum. Kafamı karıştırdı adam benim.
Gizem, gizem.
Evimizde çok güzel bir gizem var arkadaşlar. Cadılar Bayramı'na da uygun olmuş. Yalan değil yani. Şimdi şuradan bir tekrar en üst katın balkonuna çıkalım. Terasına. Güzel abi. Bu evin terası çok güzel. Tam parti yapmalık bir terası var. Ama asıl gizem arkadaşlar en üst kata çıktığımızda şu çatı arasında gördüğünüz gibi renklerden bir tanesi eksik durumda.
Vay, çok güzel.
Sarı var, kırmızı var, yeşil var. Mavi eksik. Mavi yıldız bulmamız lazım evde. Zaten şurada da bulmacada göstermiş arkadaşlar. Mavi bir yıldızlardan halı, yani mavi yıldız eksik diyor. Mavi yıldızlı tabağı bulacağız. Mavi deniz yıldızlı tabağı arkadaşlar. Onu da arkadaşlar hemen göstermek istiyorum. Aşağı indiğimizde burada gördüğünüz gibi figürler arasında zaten aradığımız o mavi yıldızlı tabak var. Buna tıklıyorsunuz, elinize alıyorsunuz. Üst kata doğru çıkıyorsunuz. Şurayı da tırmanalım. Ve arkadaşlar buraya gelip tabağa taktığımız zaman sol tarafımızda bir portal oluşuyor. Portaldan girmek isteyen var mı ilk olarak?
Aa, bir şey diyeceğim Han Kanalcığım, bu portal biraz daha farklı normalden.
Evet.
Baloncuk çıkıyor.
Evet, zaten gideceğimiz yerde çok uygun bir şekilde yapılmış Kübra, onu söyleyeyim yani.
Diğerleri daha farklıydı.
Gideceğimiz yerde arkadaşlar böyle kabarcıklara uygun bir yer. Bu arada evimizle ilgili son olarak şunu da göstereyim unutmadan. Evin en tepesinde arkadaşlar helikopter indirme alanı yapılmış. Güzel yani, bayağı iyi olmuş bu. Evet Kübra, gittin mi diğer tarafa?
Vay, çok güzelmiş arkadaşlar.
Gel pratik, sen de git. Evet, pratik de gitti. Ben de gidiyorum.
A!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası Sünger Bob'un adası değil mi abi?
Bu ne? Çok güzel ama.
Evet, çok güzel.
Baya benziyor. Yani Sünger Bob'un adasını yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel, egzotik olmuş. Böyle çok tatlı bir yer olmuş. Hoşuma gitti mi derseniz evet gitti ama keşke Cadılar Bayramı'na dair bir şey gelseydi daha güzel olurdu. Gelmemiş. Ama kötü değil dediğim gibi. Zaten Livetopia'nın genelde gelen gizemleri de arkadaşlar böyle ev içinde farklı bir tane daha ekstra oda koymuşlar gibi bir şeyler yapıyorlar. Değil mi Kübra? Öyle.
Aynen, aynen. Evin içinde değişik bir yere gidiliyor arkadaşlar ama güzel bence.
Evet, güzel olmuş. Ben de beğendim.
Güzel oluyor yani, farklı oluyor.
Evet arkadaşlar, gizemimizi gösterdik. Güncellemede gelen şeyi gösterdik. Yani Cadılar Bayramı 29 Ekim'deymiş. Onu gösterdi bize kısacası. Ve 29 Ekim'de arkadaşlar harika bir güncelleme gelirse eğer Livetopia'ya, onun da canlı yayınını sizler için yapacağız. Büyük ihtimalle kale gelecek. Kalede bir tane şey olacak diye düşünüyorum. Hani kostüm partisi tarzı bir şey yapacaklar diye düşünüyorum. Ona da katılırız eğer böyle bir şey olursa. Evet, Kübra'ya ve Pratik'e çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım en kısa zamanda yine Livetopia'ya bir güncelleme gelir ve onunla ilgili gizemleri sizlerle paylaşırız. Lütfen videomuza like atmayı unutmayın. Pratik'e ve Kübra Nisa'ya kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle abone olun yani. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.